Merhaba arkadaşlar. Bugün gizli resimler yapacağız. Hmm. El zili burada.
Fotoğraf Günü isimli bulmacadaki gizli resimleri buluyoruz.
Aha. Kalem burada. Sonra ay burada. Taç burada. Sonra e, yılan burada. Solucanmış. Kalp. Muz. Sonra sonra da pizza. Tokmak. Adaletin tokmağı da burada. Tuzluk da şurada. Hmm. Deniz kabuğu burada. Lades kemiği burada. Çatal burada. Diğerleri nerede? İğne burada. Hmm. Kupa nerede? Kupayı bulamıyorum. Salyangozu buldum. Mini minnak bir şey. Nerede olabilir? Şekli bu. Baba bitti.
Geliyorum.
Son şey kaldı. İplik makarası yani.
Buldun mu hepsini?
Hayır, sadece bu kaldı. Onda da yardım etsen. Aa, buradaymış.
Geldim. Evet, doğru. İplik makarası mıydı o?
Hı hı. Hepsi bitti sanırım.
Bakayım.
Evet, hepsi bitti.
Evet, güzel.
Çok hızlı oldu.